Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden yaz okulu ve mezuniyet 3 ders sınavıyla ilgili kısa bir açıklama geldi. Hemen detaylarına bakalım. Yaz okulu açılacağı zaten daha önceden duyurulmuştu. Yaz okulunuzun başlangıcıyla ilgili burada tarih verilmiş. Temmuz'un 10'unda yaz okulunuz başlıyor. Yaz okulu sınav tarihinizde arkadaşlar 12-13 Ağustos, yani bir ay sonra da sınavınız yapılacak. Aynı şekilde mezuniyet 3 ders sınavı da aynı tarihte yapılacak. 12-13 Ağustos'ta yapılacak. Sınavlarınızın yapılış şekli de arkadaşlar yüz yüze olacak. Yani online değil. Sınavlarınız yaz okulu sınavı ve mezuniyet 3 ders sınavı yüz yüze yapılacak. Bu açıklamada arkadaşlar sadece sınav tarihleri verilmiş. Sınavınıza kayıtla ilgili herhangi bir bilgi yok. O konuda da ilerleyen günlerde açıklama geleceğine dair burada bilgisi var. Yaz okulunuzun kayıtları ne zaman başlayacak, ne kadar ücreti olacak, ne şekilde ders seçimi yapılacak, bunlarla ilgili açıklamalar da ilerleyen günlerde gelecek. Yaz okulu kayıtlarıyla ilgili, ders seçimiyle ilgili açıklamalar üniversiteden geldiğinde arkadaşlar yine buradan videosunu hazırlarız. Ders seçimi videosu da hazırlarız. Ders seçimlerinizi de ona göre yaparsınız. Ders seçimi videosu hazırlarız. Yaz okulunun ücretiyle ilgili de burada açıklama yok. Kayıtları başladığında ücretle ilgili açıklama da gelecektir. Yaz okuluna da girmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. İsterseniz girmeyebilirsiniz. Yaz okuluna girmek biliyorsunuz ücretli. Ayrıyetten yaz okulu için ücret ödeyeceksiniz. Ben ücret ödemek istemiyorum, yaz okuluna da girmeyeceğim derseniz girmeyebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. Diğer konularda arkadaşlar açıklamalar geldiğinde yine birlikte olacağız. Ders seçimiyle ilgili, kayıtlarla ilgili, ücretle ilgili açıklamalar geldiğinde yine birlikte olacağız. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.